Gel hele gel. Gel hele Korkmaz, namert Korkmaz. Sen mi yaman, ben mi yaman?
Bra.
Bura. Damadı ne yaptın?
Damat bayıldı. Çıkarken alırız.
Nereye çıkıyorsun lan? Öldüreceğim seni burada.
Kimse ölmeyecek bra.
Hı. Öldüğün zaman son gördüğün şey buradaki sinekler olacak. Vız vız. Bir konacaklar bir sana, bir konacaklar bir sana.
Ölmeyecek kimse. Konuşacağız.
<laughs> Sen kendini ne sanıyorsun ya? Ha? İlk önce sana bir tane sıkacağım, sonra
Ağzını topla bra. Ağzını topla. O çocuğun bir suçu yok. Çocuk kendini korumaya çalıştı. Anlasana. İndir şu silahı. Konuşmaya geldim seninle. Bu Vladimir. Geldi seninle konuşmaya. Ne dedi? Artık seninle çalışmayacağız dedi. Yıllardır çalıştığın adamlarla çalışacakmış senin yerine. Seni devreden çıkarmaya çalıştı. Adamları ayartmaya çalıştı. Sonra ne oldu? Sonra ben o adamların hepsini teker teker indirdim. Ortalık karıştı. Sana saldırdılar. Aynı anda oğluna Yiğit'e saldırdılar. Bu adam kalktı Rusya'dan geldi. Ta evine, evinin içine girdi. Torununu kucağına aldı, sevdi. Ya öldürmek istese adam, öldürmez mi senin evinde? Salonuna kadar girmiş.
saldırdılar bana.
Ay kolunu kesmişsin.
Ne yapaydım? Oo maşallah. Şeytanlarında çokmuş, hemen haber verirler.
Bra, başka birisi var. Ne Vladimir, ne onun patronu, o Rusya'dan gelen Alexander, ikisi de değil. Başka birisi Bodrum'dan seni silip atmaya çalışıyor. Sok şunu artık kafana.
Kim o?
Ne bileyim ben, bulacağım. Bilmiyorum. Bir düş yakamdan, peşimi bırak. Bırak da bulayım kim. Bulayım, temizleyeyim, adamı indireyim. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim.
Alo, evde biri var. Saklan. Saklan, çıkma. Adamlarını geri çek.
Ne oldu? Korktun mu? Hiç kolay değilmiş değil mi? Kuyruğu titrettin.
Bırak adamlarını çek. Adamlarını geri çek.
Ne yapacaksın yani? Öldürecek misin?
Bırak!
Lan kalksana üstümden, manyak mısın? Öleyim de kurtul lan. Öleyim kurtul. Ulan bırak ulan, kalksana üstümden. Tüh! Lan kalk. Yine gelir gibi gelmişler. Bırak. Her mermide sana bir borcum var lan. Kalk lan damat, kalk. Lan kalk. Kalk lan, ağlama, bin arabaya. Bin lan arabaya. Bin sen sür sen.